Efendim hoş geldiniz. Kaptan Gayrimenkul'le sizin için neredeyiz? Evet buyurun, Kaptan Gayrimenkul'le Balıkesir Edremit Çam Konakları'ndayız. 2+1 açık mutfak bir dairemizin içerisindeyiz. Buyurun arkadaşlar, hep beraber gezelim. Evet, şimdi geldiğimiz zaman açık konsept arkadaşlar. Burası 2+1 açık mutfak demiştiniz. Salonumuz burası, gördüğünüz gibi. Manzaramız bu tarafa doğru yaklaştığınızda şöyle göreceksiniz şimdi. Manzaramız sitemizin girişine bakıyor. Ön cephe, yüzme havuzlu, çocuk parklı bu şekilde. Burada bir mutfağımız var. Şöyle döndüğümüz zaman mutfağımızı göreceksiniz şimdi. Evet. Manzaramız çok harika. Tamamen çocuk ve oyun parkına bakıyor. Siteye ait bir yüzme havuzu var. Burada gördüğünüz gibi açık konsept bir mutfağımız var. Mutfağımız bu şekilde tasarlanmış. Mikrodalga fırınımızı koymamız için yerimiz dahi burada. Bulaşık makinemiz burada. Ve burada en güzel kısmı bence balkonu. Mutfağımızdan direkt balkonumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle gelin buyurun. Evet. Balkonumuz bu şekilde. Hem ön tarafımıza bakıyor gördüğünüz gibi. Hem Edremit manzarası var. Ve hatta şu çatının üstünden baktığınızda da gördüğünüz gibi Akçay'da denizi görebiliyorsunuz. Evet. Bu cephemiz gördüğünüz gibi kalkım yolu arkadaşlar. Edremit çevre yolu diye geçiyor. Ön tarafımız vakıf arazisiymiş. Tamamen yeşil alan olarak ayarlanmış. Kapanma şansımız yok. Manzaramız bu şekilde bir Edremit manzarası var. Manzaramızı gördünüz. Hem bu cephe hem bu cephe, çift cepheyiz. Burası şu an mutfağımızın balkonu arkadaşlar. Bence en efsane, bu evin en efsane yerlerinden bir tanesi. Şimdi buyurun böyle diğer odalarımıza doğru geçelim. Evet. Burada bir çocuk odamız var. Bu şekilde. İçine girdiğinizde direkt ön cephe. Karanlık oda diye bir odamız yok. Çok harika bir durumda. Evet. Ve burada bu şekilde bir yatak odamız var arkadaşlar. Burası da yatak odamız. Yeterli büyüklükte mi? Evet, yeterli büyüklükte. Kendine özel bir balkonu var. Evet, balkona çıkıyorum şimdi arkadaşlar. Onun da manzarası direkt ana cephe, ön cephe. Gördüğünüz gibi önünden geçen araçlar ve büyük güzel bir Edremit manzaramız var. Burası da yatak odamızın balkonu arkadaşlar. 2+1 açık mutfak demiştik. Hem sitemizin girişine hem de görmüş olduğunuz gibi ön cepheye bakıyor. Çift cephe bir dairemiz. Burası yatak odamız. Bence ideal büyüklüklerde bir oda. Buradan da geldiğimizde arkadaşlar şöyle, evet.
Görmüş olduğunuz gibi ayakkabılığımız, portmantomuz ve burada çamaşır makinesini koyma yeri olarak tasarlanmış. Eşyalarımızı koyabileceğiniz bir alan olarak tasarlanmış burası. Burada da sol tarafımızda hemen ortak kullanım bir banyo, tuvalet var. Gayet ideal büyüklüklerde, duşu büyük, duş alanı büyük, lavabosu büyük, her şeyle büyük tasarlanmış bir banyo tuvaletimiz arkadaşlar. Evimiz 2+1 açık mutfak, toplam brüt net olarak söyleyeyim. 110 metrekare net kullanım alanı var. Herhalde diğer alanları koyduğumuz zaman da 120 metrekarelik 2+1 açık mutfak, açık konsept, Amerikan mutfak bir dairemizdeyiz arkadaşlar. Kaptan Gayrimenkul aracılığıyla bu dairemizi hemen alabilirsiniz. Sahibinden.com, Emlakjet ve Hepsi Emlak'ta şu an ilanlarımız mevcut. Bizlere ulaşabilirsiniz. İlgili arkadaşlarımızdan detaylı bilgi alabilir. Bu yaz hemen burada, bu yaza burada merhaba diyebilirsiniz.